Merhaba arkadaşlar. Bugün Nilay'ın doğum günü pastasını yapıyoruz.
Hello.
Ama ben gör ben duymayacağım, o görmeyecek.
İyi ki doğdun.
Bakalım sonuçları merak ediyoruz.
İnşallah güzel bir şey çıkar.
Umarım pastayı yiyebiliriz. Duamız bu.
Evet.
Başlıyoruz. Saat altıya on var. Bitiş saatimizi de not alacağız. Kaç saatte yapmışız görelim.
Tamam. Oba.
Başlıyoruz.
Şu kulaklarım. Bekle.
Tarifimizi açalım.
Aç aşkım.
Kanka şimdi yumurtaların beyazını ve sarısını ayrı ayrı yapacağız.
Kanka biraz sıkabileceğim mi? Kanka sıkabileceğim mi?
Sıkayım mı?
Evet.
İyi mi?
Yes.
Tamam.
Yes. Tut beni.
Ne?
Tut beni.
Anlamıyorum. <laughs> Şimdi kanka yumurtaların sarısıyla beyazını ayrı ayrı çırpacağız. Ben ayırayım bence. Sen çırp.
Bence de. Tamam.
Tamam.
Mikser. Mikseri.
Kanka git. Değme bana.
Çıkarayım.
Ah sarısı da gitti. Bekle kanka.
Bir şeye dokundum.
Baba internet mi gitti? Ama
Ben bir şeye dokundum.
ne dokundum?
Çubuk bir şeye dokundum.
Yumurta.
Of, şöyle şu kenarı.
Kanka bir dakika bekle, internet gitti. Teknik aksaklıklar sebebiyle beş dakika ara. Durdur videoyu, gözünü aç.
Dur dur. Ya Allah'ım. Sanki ben dinliyorum müziği Allah aşkına.
Geliyoruz hemen. Bekle.
Tamam.
Bekle. Ben sana mikseri takıp vereceğim.
Tamam.
Ama dur. Yumurtayla bir şey çırpmamız lazım.
Şeker.
Yumurtayla ne?
Şeker. Şeker. Şeker.
Şeker. Evet, bekle. Fotoğraf çekecekmiş.
Dur.
Bak. Tut kaşık.
Tamam.
Böyle bitmez kanka. Şey yapalım, dur dur dur. Mikser çalıştırıyorum. Bunu sabit tut.
Hayır.
Tut sadece. Sadece tut.
Tamam.
Böyle küçük küçük çevir. Ha.
Tamam.
Devam. Tamam. Şimdi ılık su ekliyorum. Çırpmaya devam et.
Tamam. Bekle.
Devam et. Çırp. Güzel güzel çırp.
Tamam. Tamam tamam. Allah'ım korkuyorum.
Karıştıracaksın daha.
Ne oluyor? Bir şeyler oluyor ama.
Çekil. Bekle. Bir şeye değme sakın. Anne bu spatula olur mu? Anne spatula olur mu? Olur. Olur. Bunu al. Dur. <laughs> Yumurta beyazı bu.
Tamam.
Bunu bir fiske tuzla.
Az ek, az, az.
Tamam az kanka az.
Fiske diyor.
Şimdi bunu güzelce çırp. Bekle, açıyorum yine. Hazır mısın?
Dur nerede? Tamam.
Ben de bunun geri kalan malzemelerini ekleyeceğim, sarısına olanlara. Sen bunu çırp, güzelce çırp.
Tamam. Bir şey söyleyeceğim. Neredesin kızım? Kanka.
Ha?
Kontrol et beni.
Ne?
Kontrol et beni.
Koyayım, ne koyayım? <laughs> Anlamıyorum.
Kontrol.
Anlamıyorum. Biraz devrini arttırayım.
Hayır. Hayır.
Devam devam.
Hayır.
Tamam iyi böyle işte.
Kanka hayır.
Oluyor.
Ya bir an köpürecek.
Baba videoya el salla. Ne?
Tadına.
Çiğ yumurta.
Ay, tamam. Boş ver.
Başlıyoruz.
Tamam.
Hazır mısın?
Hayır. Evet.
Tamam. Şimdi bunu açacağım.
Güzel miyim diyorum. Güzel mi?
Ne?
Güzel mi çıktım? Güzel miyim? Tamam.
Ha?
Tamam boş ver.
Bekle dur, Elif abla fotoları istedi. iki üç tane atayım.
Tamam.
Sen devam et. Karıştır.
Bir tane patlat onu.
Bekle, pandispanyaya bir bakacağım.
Tamam.
Oo, çok güzel oluyor. Bir dakika, ben buradayım.
Dokunacaksın bak oraya.
Tamam.
Elifnaz bak kızın eli dokunacak oraya.
Şimdi
Nilay'cığım iplikle böyle.
Tamam. Hı.
Ha, en güzeli o.
İplikle tamam o zaman iplik.
soğuk Evet galiba.
Olur evet.
Bir tık dağınık oldu üst kısmı ama kamufle ederiz onu süslemeyle bence.
Tamam. Tamam.
Tamam. İlk katmanımızın şeyi hazır. Bunu sütle ıslatacağız şimdi biraz.
Tamam.
Burada süt var.
Tamam.
Sütü açıyorum.
Tamam.
Döküyoruz. Dök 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 dök.
Artık alıştım.
Bunları yine lavaboya. Allah, üstüne sıçrattım. Pardon. Git.
Ha. Kim?
Sen şimdi yazı yazacaksın.
Hayır, böyle mi yazacağım?
Görmeden. Eğlencesi orada. Ben de başarısız güvenim.
İlk defa ben hep kendi pastalı, hep doğum günümde bendeki alışkanlık, hep kendi pastamı kendim yapıyorum.
Ya.
Evet. İlk defa biriyle yapıyorum ve çok mutlu oldum şu an. Ve başarılı oluyorum.
Ben düşündüm şimdi. Bak dışarıya çıksak sürekli dışarıya çıkıyoruz zaten.
Tamam, gerekmiyor da.
Özel bir şey olması gerek. En azından anı biriktirmiş olduk.
Aynen, birlikte beraber. İşte aynen.
Duygusal konuşmalar. <laughs> Şimdi çikolata sosu yapıyorum.
Ben şu an görmüyorum arkadaşlar, biliyor musunuz?
Çikolata sosu yapacağız.
Tamam. Tut beni, tut beni, tut beni.
İki buçuk su bardağı süt koyacağız, tamam mı?
İki buçuk mu?
Bence iki koyalım, biraz koyu olsun.
Bence de. Tamam.
Bak. Bu birazcık uzun sürer. Çikolata sos ya, karıştır.
Hmm, tamam.
Ben etrafı topluyorum.
Tamam. Zaten görmüyorum ki, görmüyorum, görmüyorum.
Anlamıyorum.
Eh.
Evet arkadaşlar, bu partta artık gözümüz açık, kulağımız açık bir şekilde yapacağız. Çünkü süslemeye geçtik ve süslemenin düzgün olması gerekiyor.
Ay. Lütfen.
Ama buraya kadar her şey çok güzeldi. <laughs> Ve videoları izledik şimdi yemek yerken.
Gerçekten.
<laughs> Çok komik.
Ya.
Ay çok güzel oldu kız. Arkadaşlar şimdi fotoğraf çektik. Pastanın fotoğrafını çektik. Videoya da şöyle gösterelim hemen. Aynalı falan. Şimdi o yüzden bunu yenecek kıvama getiriyoruz artık.
Evet. Ben krem şanti, bıçaktaki krem şantiyi kışkırttım. <gasps> Kanka. Sadece tadımı önemli şu an. En önemlisi tadım.
Yani görünüş iyi. Tadı kötü olsa da videoda söylemeyeceğiz.
Evet, tadım.
O yüzden çok başarılıyız.
Bunları da
Pastayı üfledik ama çekmeyi unuttuk. O yüzden keserken çekiyoruz. Doğdu.
Yaşasın.
Pastasını kesiyoruz. Güzel görünüyor bu arada.
İkiye böleyim. Dörde böleyim.
Evet, sonra küçültürüz.
Sonrasında.
Evet, yes. Bye. Umarım izlerken eğlenirsiniz. Eğlenmeseniz de biz çekerken çok eğlendik.
Aynen.
O yüzden iyi ki çektik. <laughs> Benim doğum günümde görüşmek üzere. Bye.